O çizgiyi bacakların arasına alıyorlar. Çocuklar burada bir sıçrıyor. Buradan bir sağına gidiyor, bir soluna gidiyor. Bir dengesizlik iş performansına yansıyor yani. Eğer yüksek düzeyde performans istiyorsanız ya da sağlıklı bir hayat istiyorsanız az önce söylediğim gibi bunların ikisinin arasındaki fark yüzde on beşten fazla olmaması lazım. Sporda performans başarı istiyorsanız bunun yüzde dokuzdan fazla olmaması lazım diye uzattım lafı ama aslında şunu söylemek için uzattım. Bir doktora götürebilirsiniz. Bu kırmızılar çünkü klinik seviyeye gelmiş bozukluklar anlamına geliyor. Kalçasındaki bozukluk eğer yapısal olarak bir etkide bulunmuşsa kendiliğinden gündelik hayatta toplamaz. Ona mutlaka bir egzersizle destek yapmak gerekir. Büyük ihtimalle de ortez de gerekebilir gibi gibi sonuçlar çıkabilir. O yüzden bir ortopediye götürmeniz iyi olur. Egzersiz programlarını çıkartacağız.